Nurcusu, İmam Hatiplisi hepsi bir havuzda su taşımak gibi. Bu havuz doluyor. Bunu din karşıtı güçler en doğru görüyor. Biz görmüyoruz. Din karşıtı. Fakat bu bir kader planındadır. Süleymancı İmam Hatip'e düşmandı. İmam Hatipli bilmem Nurcu'yu hakir gördü. Öbürü bunlar dediler ki bunlar baklava gibi bölünmüş. Bunlardan korkulmaz. Halbuki bu tarladaki ayrık otuna benziyordu. Ayrık otu bir öbek buradadır, bir öbek bir metre ileridedir. Zannederse o birbirinden ayrı. Halbuki o toprak altından bir metre sürgün yürütür, orada bir öbek. Bir metre yürütür. Onu kaldırdığın zaman telefon teli gibi onlar birbirine bağlıdır. Asgari müştereği var bütün dindarların. Onun için bunu fark etmediler. Bana bir albay dedi ki bundan 40 sene evvel biz bu dini yok ettik zannediyorduk. Siz nasıl çıktınız böyle, hem de genç adam, ütülü elbise, kravat vesaire. Nereden çıktınız? Siz bir çiçek bahçesini tırpanladınız. Toprak altındaki kökleri unuttunuz. Biz o köklerden nebehan etmiş filizleriz. Allah'ın bu dini koruyacağını farkında değiller. Halk Partililer Lozan'da söz verdiler. 30 sene sonra bu din ortadan kalkacak. Bize 30 sene müsaade edin. Hatta Hristiyan olmak istediler. Nerede o dergi? Benim derginin ilk sayısı Kazım Karabekir'in beyanıyla nasıl Hristiyan olacaktık? Kazım Karabekir'e anayasaya Hristiyanlığı yazmaya teklif ediyorlar. Bak bu birinci sayı. Bununla başladım ben. Onlara kalsa Hristiyan olacaktık. Önce dinsiz, baktılar olmuyor, Hristiyanlık olacaktık. Bununla ilgili öyle tafsilat var ki içinde yaşayanların hatıralarıyla. Hatta bununla ilgili hariciye de kocaman dosyalar var. 6 ay bir heyet çalıştı, Protestanlığı inceledi. Allah önlerini kesti. Bak burada 27 Mayıs'taki hükümet kararlarını adam açıkladı, kitap yaptı. Aynen Mustafa Kemal Paşa'nın yapmak istediği camilere sıra koyma, ezanı aslına çevirme, bilmem ne. Burada ben okuyacaktım ama sen öyle bir vakit daraldı diyorsun ki Halk Partisi'nin tek parti devrinde yaptığı işlerin hepsini yeniden ihya etmeye teşebbüs etmişler. Onlardan biri de ibadette Türkçe meal okutmak. Bak bir adam kitap yazmış, kocaman bir kitap bak.
Bu ikinci cildi. Bir cilt daha var böyle. Dini anlayabilmenin, gerçek Müslüman olabilmenin ve el ele laikliği, demokrasiyi, çağdaşlığı koruyabilmenin tek yolu Türkçe ibadet. Namazınızı ana dilinizde kılın. Cemal Kutay. Bu iki cilt kitap yazan Cemal Kutay kendi ağzıyla bak ben şamanistim diyor. Onu da getirdim buraya. Ben şamanistim. Ulan sen şamanistsen ne işin var senin benim dinimle? Sana ne? Sana ne? Burada ağzıyla söylüyor. Bak Demokrat Parti listesi 1950 Trabzon Demokrat Parti listesi. Böyle listeyle sandık başına gidiliyordu. Nerede şu herifin şamanistim dediği vesika? Allah Allah. Aradım bulamıyorsun. O kadar zamandan beri. Bak Ayasofya Camii'ni kilise yapan kararnamede diyor ki alem İslam bundan çok memnun olacak diyor. Bak Atatürk şamandı dedim. Kuleli beni ayakta alkışladı diyor kendisi. Dur devamı var.
Cemal Kutay röportajı.
Cemal Kutay. Ben şamanım diyor. Röportajda. Sen şamansan Müslümanın ibadetiyle ne işin var? Alçak. Yaşasın cehennem deme gel de Bediüzzaman gibi. Bu da diyor ki Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava. Kitabın adı o. Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava ne o? Atatürk'ün beraberinde götürdüğü hasret, Türkçe ibadet. Kitabın ana başlığı bu. Sen ister Atatürk ol, ister Matatürk ol. Allah dinini koruyor arkadaş. Bunun